Mısın?
Yaşın kaç senin?
11.
O 15 yaşında.
Ama büyük gösteriyor.
Tamam. Ben de olgun bir erkeğim.
Sarayım. Evet.
Ya aşkla yaşın engeli olur mu? Baksana şu çocuğun sesine ne kadar olgun. Hiç şey yapacak gibi değil.
Benim sesimin böyle olmasının bir sebebi var. Annemle babam kavga ederlerken birbirlerine büyü sallıyorlar.
Evet.
Aynadan sekip bana geliyor. Sesim böyle kaldı. 3 yaşında da sesim böyleydi benim.
Sende şöyle bir tükürük havası var ya.
<laughs> Arada bir balgam yapıyor. Evet. O büyünün yan etkisiymiş.
Aynen. Şimdi ben size bir şeyler...
Balgam büyüsü. Ben atıyorum.
Evet.
Dur atayım. Balgamus.
Üçüncü kez.
Lan.
Çek ayağını çek ağzımdan.
Şimdi sen at. Saruhain.
Neyi atayım?
Balgam büyüsü.
Boğazındakini balgana at.
Balgamız.
Ah! Kafama geldi.
Oo. Gördün mü? Asa olmadan da bir şeyler yap. Harry.
Dur dur ben hallederim.
Harry.
Aman tanrım, Harry'i öldürdü. Ha, tamam.
Sanitatem beneficia.
Ben de hallederim.
Dur dur dur.
Sanitatem Benfica.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Harry.
Hiç bilmiyorum.
Harry dur bakayım.
Taraftar spamlar.
Episke. Episke. Episke.
<laughs>
Tamamdır.
Tamam.
Benfica.
Çok yaşa.
Şimdi Harry ne zaman gidiyoruz şeye binme?
Heri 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 heri.
Cini geldi.
Gel.
Bir saniye arkadaşlar. Bekleyin burada.
Dur dur ayağım basıyorsun ha.
Bizden kaçmaya çalışıyor bence.
Ya bu çocuğun iddiası.
Korktum.
Ne kadar kudretli ve güçlü olduğumuzu anladı.
Şakaga'ya bindirecek mi bu?
Haydi biz şakakaya doğru gidelim. O da gelir oraya.
Hadi hadi.
Gelin benimle.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
<laughs> Abi Saruhan sen ne yapıyorsun Akbırsın?
Gelelim ya, girmeyelim dışarıda.
Durun durun durun. Ben size yolu tarif edeceğim.
Aa.
Gelmeyin. Lan gelsene benimle.
Geralt abi de burada.
Şu an hiç gözükmüyoruz.
Gel benimle gel.
Bak ben yolu tarif edeceğim. Başka bir yol var.
Biliyorum, sakin ol.
Ana, Rivial'ın Geralt değil mi bu?
Hey Siri.
Bak şimdi.
Görmüyor şu an, görmüyor.
Arkadaşlar. Şu anda biraz karanlık gibi burada. Karanlık derken Rictum Sempra delisi açılmış da. Şimdi bak. Beni izleyin. Öbür kapıdan çıkış yapacağız. Çaktın mı?
Aa.
Arkadaşlar kapılar kilitli.
Aa, Harry Potter.
Kapılar kilitli.
O orası kilitli biliyoruz.
Hepsi kilitli.
Dış kapı.
Hepsi mi gitti?
Hepsi kilitli.
Ama sen Harry Potter'sın, açabilirsin.
Sizi çıkarabilirim arkadaşlar.
Sen Harry Potter'sın, belki açabilirsin.
Bir saniye şimdi bak izleyin abi.
Aa tavşancık, tavşan.
Harry abi merhaba.
Efendim canım.
Ne yapıyorsun?
Seni düşlüyorum.
Merhaba Prophet.
Kolay gelsin abi.
O beyni yandı o şeyin.
Teşekkür ederim. Gelsene bir.
Gideyim abi.
Harry Potter'ın şu an beyni yandı.
Yeni bir büyü öğrendim.
Sarı, bundan da öyle hareketler yapma olur mu?
Hangi büyümüş o?
Göstereyim.
Göster.
Hazır mısın?
Hazırım.
Islatacağım şimdi seni.
Islat bizi.
Serbazları oyalayın.
Aa!
Islandım.
Yüzüne geldi.
Arkadaşlar beni takip edin, başka bir çıkış yolu biliyorum.
Tamam.
Serbaz'ın bir şey söyleyebilir
Derse gidersen eğer öğrenebilirsin.
Aa, düello odası var.
Önce gelmemiştiniz. Aynı çıkışa gidiyoruz ama.
Ama bu sefer bağlantıyı yapacak olan Harry.
Harry Potter.
Şahkaka, şahkaka, şahkaka.
İmkan vermiyorsun ki.
Şahkaka, şahkaka.
Arkadaşlar sizlere üzülerek bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Şakak'ı idam etmişler.
Ne?
Ne?
Nasıl?
Nasıl?
Nerede onlar? Koşun.
Çabuk.
Sakin ol.
Zamanla geriye dönüp Şahkaka'yı kurtar.
Kim yaptı bunu?
Bunu kim yaptı biliyor musun?
Spidemek.
Lütfen takip edin.
Tamam hadi.
Her şeyi anlatacağım.
Ben biliyorum nasıl geri getireceğimizi onu.
Serbaz merhaba. Merhaba Serbaz.
Evet.
Bugün çok şık gözüküyorsunuz.
Ben böyle bir şıklık görmedim ya. Çok.
Şu altın madalyanız ne kadar güzel.
Bak nereye gidiyorsun? Gel buraya. Geç içeri geç.
Kaan Bozok.
Ne?
Ne?
Siz dökülün bakayım, amacınız ne sizin?
Serbazım.
Efendim. Aslında öbür taraftaki general sizi çağırıyordu da bir nöbet şeyi varmış da.
Çıkamazsınız arkadaşlar. Ben sizin amacınızı burada anlıyorum şu anda.
Efendim? Efendim?
Çıkamazsınız. General daha demin yanımdaydı. Geç içeri geç geç.
Şuradaki çayırlıkta mangal yapacaktık.
Tüh,
Serbazım kavga ediyorlar serbazım.
başka bir yol daha biliyorum takip edin.
Geç içeri.
Efendim?
Tamam hadi.
Şuradaki çayırlıkta mangal yapacaktık.
Gelin, gelin.
Geç.
Harry Potter bizi buradan çıkarabilecek tek kişi sensin.
En kötü yolu yapacağız arkadaşlar.
Bakalım dedikleri kadar becerikli ve ünlü müsün?
Sizin boylarınız kaç?
Benim boyum 1.56.
1.10.
1.55.
Niye gitgide çoğalıyoruz?
Ya bir tavşan git bakayım, senin burada ne işin var?
Olmaz, beni çağırdın sen bir kere.
Evet Paul, nasıl yapacağız bunu?
Kim çağırdı seni? Git buradan.
Arkadaşlar lütfen gider misiniz? Lütfen gider misiniz?
Gitmiyorum.
Gidin gidin.
Yok
Ben göndereyim.
Tavşanı yollamayın dursun. Niye yolluyorsunuz? Ne haber tavşan?
Evet.
Git buradan yoksa yumruklarımın tadına bakarsın.
Ben karayım diye beni dışlıyorlar.
Evet git buradan.
Şimdi arkadaşlar
Senin de kalbin kara.
en kötü olmadı ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Siz serbazları oyalayacaksınız. Ben bir tane
Yok öyle bir şey yani.
Öyle yani.
Geçen gün taşlar.
Aa sihirbazım.
Hayır sen hayır.
Merhaba Serbaz.
Yani sen şimdi satranç oynamaya beni davet ediyorsun ama ben şimdi sana şah yaparsam sen bana dersin ki mat.
Evet evet. Matı ben oluyorum.
Serbazım merhabalar.
Serbaz.
Sihirbaz.
Sihirbazım şu Dumbledore değil mi arkanızdaki ya?
Her neyse. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki malum akşam oldu.
Evet.
Rica etsem okul içerisine geçer misiniz abi?
11'den itibaren yatakhaneleri geçmemiz lazım.
Ben fark ettiysen yatakhane demedim Bay Potter.
Serbaz. Tamam, okula geçiyoruz efendim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Serbaz.
Bir daha sözümü kesme tamamlamadan önce.
Oo.
Efendim.
Oğlum bu adam nasıl Harry Potter, herkesten şekil yiyor bu.
Harbi.
Artiste bak ya.
Arkadaşlar sakin olun. Sakin olun.
Bir şey diyeceğim, ben buna büyü yapayım mı?
Sakin olun.
Yap bakayım.
Sen buna büyü yaparsan biz buradan çıkamayız yalnız.
Yapsana bir. Gönder gelsin.
Nereden çıktım biraz?
Saray. Saray. Yok.
Abi ben buna büyü yapayım mı?
Sen nereden çıktın ya?
Gizlice ben
Buradaydım.
Sen burada değildin.
Buradaydım.
Sen burada değildin.
Okuldan çıktım, nereden çıkacağım?
Uzaklaşır mısın lütfen?
Tamam. Harry.
Sikerim belanı Harry.
Neyse.
Git şimdi Draco ile gel hadi.
<laughs>
Arkadaşlar gelin lütfen.
Hadi takip ediyoruz. Çocuklar gelin.
Bu böyle kala kaldı.
Evil.
Yok, bir büyü düşünüyorum.
Baktık çıkamıyoruz. Yapacağımız tek şey Gryffindor ile Slytherin'i birleştirip kapıya doğru koşmak.
Igor nerede?
Tamam öyle yapalım.
Igor mu?
Saray.
Efendim, efendim.
Dur dur. Aklıma bir büyü geldi. Harry.
Bir şey diyeceğim. Harry.
Ne geldi?
Akıyor şakaga.
Ne geldi? Aa, ama Şakaka öldü.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Şakaka öldü.
İşte yaşasaydı gelirdi.
Saray.
Evet,
Bana iki kişi gelsin, ben gizlice bu işi halledeceğim. Bana iki kişi lazım bizde. Siz de diğer kalanlar bir grup olun. Ben çıkış yapacağız. Dışarıda buluşacağız.
Tamam.
Tamam o zaman hadi gidelim.
En beceriksizleri bana verin.
Kim geliyorsa gelsin.
En beceriksizleri bana verin, ben halledeceğim onu.
Zaten gece karanlığı, biz kaçarız.
Biz
Bir kişi daha gelsin bizde. Bir kişi daha gelsin. Saran koş.
Ben nereden geleyim?
Sergio adam ya. Sergio
Nereden geçeceğim?
Hayır, sağ çapraz.
Harry'e bak, Ankaralı'ya bağladı amına.
Şu taraf.
Sen hangi tarafı geçeceksin?
Evet, kardeş.
Bu kapıdan mı geçeceksin?
Oradan geçemezsin yalnız.
Efendim?
Oradan geçemezsin.
Sen rahat ol. Bu iş bizde.
O zaman iyice gece çökmesini bekleyin. 0-0.
Gece çekmesini bekliyoruz aynen.
Tamam. Eğer ışığa ihtiyacımız olursa Lagituso büyüsü yapacağım.
Ama şimdi burada Bence bir tuvalet falan saklanmalıyız. Çünkü biz burada bulurlar.
Öyle yapacağız. Evet, öyle yapacağız. Siz bana bırakın. Sen kendi ekibini toparla, şeyde buluşuyoruz.
İyi misin?
Şahkaka'yı uçurduğumuz yer var ya, orada buluşacağız.
Tamam.
Hadi bizi orada bekle.
Şimdi?
Biz şöyle dördümüzüz, sen de diğerlerini al.
Evet.
Diğerleri yok.
Aklın gider aklın.
Harry bu ışık büyüsü değil miydi?
Yok yok, bacağımı gıdıkladı ya.
Sorgulama.
Gıdıkladı.
Ha tamam.
Bir şey değil.
<laughs> Harry'i de indirmedik demeyiz ama.
Ben hallederim.
Sen de kimsin? Bu bizden mi arkadaşlar? Bu bizden mi?
Hayır.
Kimmiş o?
Sanitatem.
Kız ne haber?
Git buradan sapık.
Ne sapık?
Ayağıma basıyor, bırak beni.
<laughs> Tamam şimdi hadi plan uygulayalım, ne yapıyoruz?
Arkadaşlar şimdi tuvalete gidelim.
Hadi ben de bir işerim orada. Makrolarımı yapmam lazım, olmuyor.
Ne yapacağız?
Mert bir ara bir çıkalım da bir kendi aramızda şu büyülerin makrosunu yapalım.
Evet. Tamam yapalım işte, dışarı çıkaracağım ben seni ya.
Tamam hadi.
Ben bunların yanından koşarak giderim, anlamazlar bile ama.
Birazdan çıkarız.
Şimdi öyle yaparsan seni vurma ihtimalleri var
He.
Bir şey
dışarı çıktığın an.
Hiç göremezler bile.
diyeceğim, beni karanlıkta göremezler.
Seni görürler. <laughs> Öyle, öyle deme.
Ben var ya fişek gibi koşuyorum.
Göremezler. Karanlıkta kamufle oluyorum.
Klaf.
Fosforlu üniformam var.
Hı.
Saygılar profesör.
Profesörüm nasılsınız?
Sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Dün gece sizi rüyamda gördüm.
Beni mi? Ha, nasıl gördün?
Evet. Çok şeydi böyle garipti, anlatmayayım şimdi.
He, anladım. Yok anlatma.
Ay ben çok sıkıştım arkadaşlar.
Bak deyince benim de aklıma geldi. Çişimi yapmaya gidiyorum profesör.
Hadi görüşürüz.
Aa ucunda ucunda.
Aman aman koşun.
Saygılar
Ben tutamıyorum 8 yaşımdan beri.
Arkadaşlar burası tuvalet değil de en gizli yer burası şu anda.
Aa, dün burada ders almıştık.
Değil mi?
Evet evet.
Şimdi
Şimdi birisi kapıyı kontrol etsin. Kim var kapıda?
Biri kapıya bakacak sürekli.
Gelen olursa bombarda Maxim atacağım.
Ben bakarım.
Ben bakarım kapıya.
Sen gitsene küçük kız.
Tek kişi baksın, tek kişi baksın.
Gitmeyeceğim. Kovamazsın beni.
Tamam sen de dur. Kapıyı kontrol et.
Eğer biri gelirse haber et.
Biri gelirse ıslık çal. Şimdi planı nasıl yapıyoruz? Kim yapıyor planı?
Harry, plan işlerinde ben çok iyiyim.
Efendim? Evet sende de öyle bir tip var. Evet dinliyorum.
Teşekkür ederim. Bu konularda yetenekli bir insan olduğumu düşünüyorum. Şimdi plan basit. Gece 1 olduğunda buradan çıkış yapıyoruz. Gizlice kapının oradan uzuyoruz. Bu kadar basit.
Bence
<laughs> Bayağı plan yapmışsın.
Serbazların dikkatini çekmemiz lazım. Bence ileride kavga
Çekeceğiz, öyle yapacağız. Kavga çıkartacağız. Kavga çıkartacağız.
Aynen.
Ben aklıma bir şey geliyor.
Harry Potter bize niye yardım ediyor
Ne geliyor?
Yatakhanede bir tane çocuk vardı abi.
şu an? Harry Potter adam ya.
Büyük, güçlü büyüler yapıyordu.
Hermione'yi alayım da elimden gör.
Onun büyüsü bilmiyorum.
Dikkatli olun, dikkatli olun, gelin.
Aa, kim koydu beni buraya?
Buna da gelen varsa yuh yani.
Yok yok, kimse görmez buradan.
Anlatıyorum.
Tamam, bahçeye gitti.
Bak, patlatma büyüsü yapabiliyordu.
Gelin gelin çocuklar, buraya gelin, buraya gelin.
Aa, Harry.
Gelin, gitmeyin.
Bunlar ne amına koyayım? Garanti bonus mu?
Arkadaşlar lütfen uzaklaşabilir miyiz? İçeride özel ders anlatılıyor.
Arkadaşlar gelin, ben sizinle bir şey konuşacağım.
Özel ders veriliyor arkadaşlar.
Gelin.
Hadi konuşalım. Nerede kim? Ha o şey diyor.
He.
Tamam evet, plana dönün.
Tamam.
Plana okey misiniz?
Bir tane çocuk vardı abi, patlatma büyüsü yapıyordu. O
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Tam dışarı çıktım. Tam dışarı çıktım, ağaçlara doğru gittim. Size bir güvercin, pardon, size bir baykuş yollarken seherbazın biri beni yakaladı.
Kim yakaladı? Ne dedi?
Sonra?
Ben de dedim ki birden gözlerimi burada açtım, seherbazım ne olduğunu anlamadım ki.
Hadi. Şimdi gizlice gidiyoruz. hadi.
Sonuç olarak yanımızdasın. Tamam hadi gizlice gidelim.
Arkadaşlar kapının önünde bir sürü kişi var. Bunları kovalamamız
Sıkıntı yok, hele geçeriz onlara.
Harris bir dedikodu duymuştuk.
Tamam.
Senin pelerinin falan yok mu? Hep beraber içine girelim.
Var var. Tek hani onu da alabiliriz.
Hepsi içine girebiliyoruz
Onu alak o zaman.
Ama hepimiz giremeyiz.
Gireriz ya.
Ya şey yapsak olmuyor mu?
Biz 1.50'yiz. Toplasan toplamı 2 etmiyor.
Harry. Bunu pike gibi böyle yana doğru açak hani sanki ya arkayı görmesinler, döndüre döndüre geçeriz.
Şey diyorsun, havlu dansı diyorsun.
He, havlu gibi.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar bundan sonra bu koridor benden soruluyor.
bekle, yaparız. Deneriz ya. Teker teker gelin abi.
Şöyle kenara.
Tamam hadi sıra sıra.
Dikkat çekmeyin.
Harry Potter bana abi.
Cübbeme basma.
Demedim zaten.
Harry ne oldu ya?
Lucy
İçim geçti ya. Uyumaya gidiyorum da.
Ne kadar paran var senin?
8'di.
Yalan.
Ah, kızı da atlattık, çok iyi.
Dün burada var ya o mavi... Ha bu onlardandı değil mi? Fena paket ettim 3 tanesini burada.
Evil, bu kimdi?
Bu şey diagonal başkan. Büyük başkan.
Evet. Aferin, unutmamışsın.
Tabii.
Gel benimle.
Hogwarts
Diagonal başkan.
Çay Ocakları Derneği'ni kurmuş.
<laughs> Hogwarts Çay Ocakları.
Emine Ocağı Başkanı.
Evet evet.
Sizi gizli gizli yatakhaneye sokmam lazım. Sadece beni takip.
Yatakhaneye niye gizli giriyoruz?
Çünkü yatakhane.
Ya.
Orası bizim değil çünkü.
Evet, bizim yatmamamız lazım. Niye gizli giriyoruz?
Ben burada öğrendiğim bir büyü yapacağım.
Saruhain, dikkatli ol.
Adamı bekliyorum. İsmi neydi senin?
Ah.
Bunu iyi öğretemediler. Legim yok.
Dur dur. Ben iyileştireceğim. Bacağını uzat bana.
Reviri uzatman lazım.
Eski.
Revire götürmen lazım.
Eski. Igor hadi beraber.
Sanitatem Enfika.
Maratuki Namara.
Hadi iyileştirin arkadaşı.
Olmuyor. Doktora görüneyim hemen.
Oha.
Yanlış öğretmişler bu büyüyü. Profesör hiç.
Revire götürelim gel.
Ah. Şimdi biz bu kadar plan yaptık. Niye yatakhaneye dönüyoruz?
Ben de anlamadım, buraya gitmek zaten serbest değil miydi?
Galiba biz Gryffindorluların yatakhanesine sızacağız.
Bir hastamız vardı efendim. Bacağını kırdı.
Tabii.
Saruhain buraya gel lütfen.
Aa, merhabalar. Biraz bacağım uf oldu da.
Aman dikkat et.
Lütfen sedyeye doğru.
Şimdilik aynen. Şu doktor arkadaşımızdan yardım et.
Norman.
Ben birkaç şey yapıyorum.
Amına koyayım, 3 dakikadır buraya.
Norman. Gel gel.
Herhangi bir kırık çıkık var mı
Gel.
Dur bakalım.
efendim? Bakabilir miyim?
Normalde o büyü düşmeye yakın kullandığında yere yumuşak iniş yapıyorsun ama ben bir türlü yapamadım onu.
Arkadaşlar tuvalete geçin, tuvalete.
Tamam iyisin. Çok bir şeyin yok. Çok fazla yaralanmamışsın zaten.
Evet. Büyünün o lagümü koyuyor büyüsüyle biraz yumuşattı.
Ha evet belli. Belli.
O bacak basenlerini genişletiyor yalnız.
Evet birazcık ayak kemiğinde bir kırık var gibi ama çok bir sorun olmaz.
Onu fazla kullanma.
Ha, şimdi kendine gelirsin zaten.
Arkadaşlar ne oluyor burada?
Aha.
Çıkıl önümden.
Teşekkür ederim doktor bey.
Kendinize dikkat edin öğrenciler, ne demek, rica ederiz.
İyi günler efendim.
Doktor bey şuradaki kızın da yanağı çizilmiş.
Teşekkür ederim.
Dur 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 kızım dur.
Evet efendim.
Dur bakalım.
Benim yanağım iyileşti.
Hadi hadi kaç.
Ya arkadaşlar siz buraya geçin. Aranızdan bir kişi benimle gelsin.
Aa, tamam. Saruhain sen git.
Tamam Harry, seninleyim.
Tamam. İçerideki kim?
Harry bu küçük çocuklarla ne işin var?
Harry çocukları mı kıstırıyorsun yoksa? Paran yoksa satalım istiyorsan.
Çocukları kıstırıyorum. Ne yapacaksınız?
Ha.
Adam
Yani bak çatal tutuyorum diye bir
Ha.
Hı?
şey yapmıyorum öbür alsana geçtiririm yani.
Harry ne yapabilirim biliyor musun sana? Yani sana çok kötü şeyler yapabilirim. Çocuk bu sana bir şey mi yapıyor?
O kötü şeyleri burada yapamazsın yani.
Ha?
Hiç ya bir şey yapmıyor. Biz sadece
Emin misin?
Tamam o zaman sıkıntı yok. Ama
Neyse.
ünü hakkında konuşuyorduk. Bir de ben harmoniye biraz tutuldum da onu bağlarsa diye hani.
Ha. Harry mi bağlayacak onu?
Gryffindorlu oğlum o sen sana gelmez o.
Arkadaşlar hızlı olmamız lazım.
Harry arkandaki ne? Ruh emici mi Harry?
Gözükme gözükme.
Ne? O arkandaki ne?
Harry korkma korkma, tamam hadi hadi.
<laughs> Harry ile taşak geçiyorlar siz.
Bu kadar da korkmazsın be Harry.
Saruhain gel lütfen.
Hadi Harry hadi gidersin hadi.
<laughs> Tamam. Peki bu harmoni en çok nelerden hoşlanıyor Harry?
Sana sonunda anlatırım onu işte.
Ha tamam, ben bizim ekipten kurtulmak için dedim.
Merhaba.
İyi geceler. Biz de uyumaya gidiyoruz Harry ile.
İyi geceler.
Beraber yatacağız. Griffin
Yanlış yere geldim.
Aa, gözlükleriniz ne kadar güzel.
Evet babamdan kalma.
Aa, öyle mi?
Sen de biraz Harry'e özeniyorsun galiba.
Ha, biraz öyle evet.
Sen dışarıyı gözetler misin acaba?
Siz gibi. Ha, efendim.
En ufak haber, en ufak bir şey de haber verir misin?
Tamam gözetlerim, gözetlerim. Tamamdır. Bana güvenebilirsiniz.
Gel Saruhain.
Burası... Efendim.
Gel.
Burası sizin bölge mi?
Evet evet, gel gel.
Kızlar hangi koğuşta?
Birisi geliyor, birisi geliyor.
Gel gel, takip et, takip et, takip et.
İçeri sızdım lan.
Şuradan.
Ne oluyor burada?
Anam ne oluyor burada?
Pelerini alıyor.
Arkadaşlar lütfen bize yardımcı olmak ister misiniz? Kapıda bekleyin.
Tamamdır.
Hadi bir gözlemleyin.
Tamamdır.
Tabii.
Evet, pelerin elimde.
Çok güzel. Şimdi onu hep beraber kullanabileceğiz değil mi?
Yok. Şimdi senin boyun kaçtı?
Benim boyum 1.55.
Gel gel bak buradalar.
55.
Buradalar.
Desen öyle yapsın. İki kişi kullanabilir ancak.
Bir şekilde yeter. Bir şekilde yeter o. 2-3 kişi.
<laughs> İbo nasıl girdi lan buraya?
Verdim sana.
Merhabalar.
Merhaba.
Verdim mi?
Ha, burada ne öyle?
Evet. Lütfen yürüyelim. Hadi gidelim.
Evet. Sabah oldu zaten.
Biz bak siz geçin, biz hallederiz zaten.
Tamam hadi. Ben bir an sistemsel verdi sandım da o yüzden.
Bizim Igor abi baykuş mu acaba?
Anam ne yapıyorsun?
Şş, gelin gelin.
<laughs> Arkadaşlar size bekleyin demedim mi?
Uzak dur. Adi bulanık.
Ya bana niye hakaret ediyorsun? Ben size yardım ettim.
Yardım etti az önce.
Ben adamı... Kapıyı açık unutmuşsunuz bu arada.
Ya, Numan. Kapı açık mı? Kapı açık mı?
Kapı açık şu aşağıda şu an.
Kapıyı niye açık bırakıyorsunuz ha?
Hadi o zaman hızlıca çıkalım. Bizimkiler de bizi burada görürse çok kullanırlar.
Gelirken zaten birkaç tane Hufflepuff'lı söyledi. Bu Slytherin'ler nereye gidiyor?
<laughs> Numan diyor ya bir de harbiden. <laughs> Adamlar eightborn'u izleyip burada kafaları. Adam düşsene abi, eightborn'u sıkı izleyen herif. Geliyor böyle bir yandan da burada RP yapıyor. Bütün izlediği adamlar yanına geliyor Hogwarts'ta amına koyuyor.
Gelin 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 gelin. Gir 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 gir.
Neydi ya?
Dur ben de geleyim.
Çık dışarı.
Niye?
Çık dışarı.
Benim de şeyim var.
Çok özel bir mesele. Kale.
Çişim var, çişim.
Çişim var, çişim.
Lan burası ne kokuyor böyle?
Git git. Bunu hiçbir büyü durduramaz.
Kapıları kapatın da şey olmasın ya.
Ne oluyor burada?
İçimdeki kötülükleri bırakıyorum. Harry çık. Kapı bozulmuş, kapanmıyor.
Aa!
Sintinamız bokumuz.
Arkadaşlar,
Çekiyorum.
Yaparken daha iyi düşünürsünüz. Size bir fikir sunacağım.
Evet.
Episke. Sifon büyüsü. Episke.
Yok.
Aa, episke.
Pelerinin altına kaç kişi gireceksiniz abi?
Kaç kişi girelim?
Üçü zorlar bence.
Üst üste mi yan yana mı?
O nasıl bir güç? 50 yaşında mısın lan?
Magmaya düşüyor ama.
Ben var ya.
O sıcaklıkla.
Ben galiba acı bir şeyler yedim.
Aa, Flavurus büyüsü.
Yüce Merlin ben nasıl
Acı bir şeyler yedim. Ah.
Sifonumu istiyorum. Dokunmayayım dedim. Mikrop bulaşmasın. Evet şimdi pelerine kaç kişi bineceğiz?
Evet,
Sifonus.
Pelerine 3 kişi bineceğiz.
Ortak salonda akşam acı bir şeyler yemişim.
Igor episke at yanacak.
Dur dur.
Yapışmış mı?
Episke.
Buz büyüsü.
Çekilin. Episke.
Kurtarın beni.
Dur dur kurtarıyorum, çık oradan. Evil. Evil çık.
Çıkıyorum.
Acı bir şeyler yedim.
Ulan hep koluna bacağına bulaştı.
Ben
Hadi hadi Harry'i çok bekletmeyelim. Stres olduk şimdi bir an. Midemize vurdu Harry.
Bir tane büyü vardı, su püskürtüyordu ondan. Biliyor musunuz onu?
Ben biliyorum.
Arkadaşlar
Arkama doğru.
Galiba birisi bizi şikayet etmiş yatakhaneye girerken. Haberiniz olsun.
Kim etmiş? Var mı ismi bir halledelim onu yarın.
Hufflepuff'lı.
Ben biliyorum.
Demek Puffer'lı.
He, afır dafır.
Bu papır papır.
Arkadaşlar, Yani
Harry bu yelek bende kaldı bak.
Ben çok kötüyüm.
Şimdilik kalsın. Dışarı çıkacağız ya.
Ben bayağı kötüyüm.
Tamam.
Çok kötüyüm ben.
Ya dur hadi o zaman.
Kapıyı açsanıza. Açabilir mi birisi?
Igor dikkatli aç.
Etrafa bakın.
Ah.
Ama
İyi gitti.
Sakin ol.
İyi gitti.
Aa, bu bizim düşmanımız değil mi?
Yok yok yok.
Çaktırmayın. Ya oğlum bir ayrı yürüyün gözünüzü seveyim. Bir rota belirleyin yürüyün oradan amına.
Kanka.
Geçin arkadaşlar, geçin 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 geçin.
Teşekkürler.
İyi günler efendim.
Günler. Öğrenciyim.
Artistik taslıyordun sen bana.
Ya sen ne diyorsun oğlum?
Sen ne diyorsun?
Ne ara bu kadar oldunuz ya?
Ha.
Konuş bakayım lan.
Bir gerildim, bir rengin attı.
Konuşabiliriz.
Grif köpeği.
Sen fazla konuşursan konuşacak dilin kalmaz.
Bir şey demiyorum, bir şey demiyorum.
Çekil aradan.
Arkadaşlar yalnız
Harry, aa.
Eli abi.
olmuyor mu?
Ne oluyor, ne oluyor?
Tamam tamam hadi dağılalım ufaktan, gitgide kalabalıklaşıyor.
Ne oluyor, ne oluyor?
Senin canını bağışlıyoruz
Bir şey yok, sadece büyü konuşuyorduk.
Siz de tırsınız gibi. Harry Potter'ı görünce tırsınız.
Başlıyorsunuz.
Harry Potter'ı görünce tırstılar efendim.
Harry Potter benim kankim lan eşek.
Evet, siz aslında bir Gryffindorlusunuz değil mi? Öyle bir yüreklerinize var, ben seziyorum onu.
Evet evet.
Yo.
Yo.
Ana! Seni tatlı.
Nurlular olandı.
Aha! Kim bu?
Sevecek mi?
Çok güzelmiş Kenanus.
Yok yok. Adı o değil.
Ne bu?
Değil mi ben? Bu Kenanus büyüyle çıkıyor sandım bu.
Yok yok. Adı Camel.
Kim bu?
O da olur.
Tamam. Evet.
Kendi kendine bir hayvan ya.
Sevdiriyor, isterseniz sevebilirsiniz.
Ne güzel bir rakım.
Hadi çok zaman kaybetmeyelim.
Hadi arkadaşlar hadi hadi.
Demişler ya.
Ya ben sınıfın yerini arıyorum da nerede biliyor musunuz?
Arkana dön.
Arkada git, dümdüz git. Köprüyü geçtikten sonra ya merdivenlerden aşağı inmen lazım.
Teşekkür ederim.
Atlama.
Allah.
Tuvalete kadar gider artık.
Arkamızda fazladan biri var mı?
O fazladan bir şimdi anlayacağız zaten.
Bir bekleyelim.
Evet evet bekleyelim.
Ben direkt yok ediyorum Heri abi.
Bende o bende. Kapıdan geçti gibi bende.
Koşun koşun ilerleyin gidelim artık hadi.
Tamam kimse yok hadi. Şu pelerini giymemek için kendimi zor tutuyorum. Harmoni'nin odasına gideceğim, Harmoni'nin.
Niye geldik buraya?
Yani ayıp oluyor.
Ha, tamam.
Gidelim hadi.
Hadi kaçmıyor muyuz?
Nereye gidiyoruz ki?
Açacağız. Takip edin.
Niye buraya getiriyorsun?
Arkamızdan takip ediliyor muyuz diye kontrol ettik.
Norman.
Efendim abi.
Arada bir arkanı kolla ha.
Hey, Arkada kimde?
Her zaman.
Şş, var mı arkada birisi?
Yok kimse yok, tertemiz.
Oo, kapıda 3 tane sihirbaz var. Lanet olsun tanrım.
Tanrım bunlar bizi nereden buluyorlar?
Bize doğru geliyorlar.
Tamam.
Çabuk kaçın.
Savaşalım mı?
Yok yok, o rüyadan uyandık biz.
Alırız bence.
Dur.
Alırız.
Alacağımızı biliyoruz mu?
Gıdıklama büyüsü.
Gelin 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 gelin. Anlaştık anlaştık. Gelin.
Anlaştınız mı? Harry var ya, senin kolun bacağın çok uzun ha.
Lan minikler.
Efendim babalık.
Şey olmasın da.